Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. 90 Derste AYT Matematik Kampı'nın geldik 39. dersine. Dile kolay 38 dersi tamamladık arkadaşlar. 39. dersteyiz ve fonksiyonların da son dersi ve böylece fonksiyon konusunda ne yapmış oluyoruz? Cebe atmış oluyoruz. Hadi bakalım, hiç zaman kaybetmeden fonksiyonların da 5. dersini beraber yapalım isterseniz. Şimdi dersimiz daha da uzamasın diye hatırlarsanız normalde ben çıkmış sınav sorularının benzerlerinde kesiyorum videoyu. Ekstra o son videomuz oluyor ama bu bir önceki ders videosu uzun olduğu için birazcık erken kestim. 4 tane soruyu aslında çıkmış sınav sorularına eklemiş olduk. 44 ile beraber ne yapacağız? Aynı zamanda çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Tabii bu arada missionlarımızı tamamlamayı sen ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun. Mutlaka videomuzu beğeniyorsun, yorum yapıyorsun ve ne yapıyorsun? Paylaşıyorsun. Anlaştık. Şimdi geldik 44. sorumuza. Şimdi 44 ile ilgili burada bir taktik vermiştim size. Bununla ilgili iki tane soru çözmüştüm. Bu da 3. sorumuz. Giderek böyle soruları ne yapıyoruz? Harmanlıyoruz. Karşımıza geldiği zaman nasıl yorum yapacağımızı bilelim diye. Şimdi dik koordinat düzleminde bakın fx fonksiyonun grafiğini vermişiz. Gx de buna eşitmiş. Ve bu arkadaşın yani aslında bize şunu söylüyor. F eksi, yani şöyle yapayım. 2 eksi x diye göstereyim onu. Sıfırdan küçük eşit olmasını istiyor. Çünkü sonuçta bu gx fonksiyonu. Bunun da ne olmasını istiyoruz? Sıfırdan küçük eşit olmasını istiyoruz. Şimdi problemimiz şurasıydı. X'in katsayısının eksi olmasıydı. X'in katsayısı eksi olduğu zaman problem yoktu. Biz ne yapıyorduk? Y eksene göre simetri yapıyorduk ama ondan sonraki şuradaki artı 2 başımızı ağrıtacaktı. Şimdi biz onu nasıl yapalım? İsterseniz grafiği şuraya bir çizeyim isterseniz. Koordinat düzlemini şöyle bir oturtalım. Sonra ne yapıyoruz? Şuradaki eksi x'ten dolayı biz fonksiyonumuzun x'lerini değiştiriyoruz. Artıları eksi, eksileri artı yapıyoruz. Yani y eksene göre simetrini alıyoruz. O zaman eksi 5 5'e geliyor. Değil mi? Sonra 2 eksi 2'ye geliyor. Sonra devam ediyor. Eksi 3 3'e geliyor. Eksi 5 de 5'e geliyor. O zaman şöyle oldu. Eksi 5, eksi 2, burası 3, burası da 5 oldu. Daha sonra şuradaki hareketimiz normalde içerisi artı olduğu zaman öteleme hareketinde, değil mi? Biz ne yapıyorduk? Eksi, yani ters etki ediyorduk. Artıysa sola, yani negatif tarafa öteliyorduk ama x'in katsayısı eksi olduğu için biz aynı yönlü öteleme yapıyoruz. Yani bu arkadaşı sağa 2 birim öteleyeceğiz. O zaman onu 2 birim ötelemek yerine bizim temel fıkrası gibi ne yapalım? Biz koordinat düzlemini sağa 2 birim çekelim. O zaman bu 5 olsun. Bu eksi 3 olsun. Burası 5 olsun. Burası da 7 olsun. Peki bizden istediği şey ne? Bu fonksiyonun sıfırdan küçük eşit olduğu yerler. Yani galiba şu bölge. Bir de şu bölge. Yani ne yapmış oldu? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 5, 6, 7. İşte bunların nesini istiyor? Toplamlarını istiyor. O zaman baktığınız zaman bunları toplarsanız buradan eksi 6 gelir. Buradan da 18 gelir. Bunları toplarsanız cevabımız ne yapar? 12 yapar diyebiliriz. Bu da 44. sorumuzun çözümüydü. Bakalım cevabımız 44. Ufak bir düzeltme ben yapmış olabilirim. Bilginiz olsun. Tamam.
Şimdi geldik 45'e. Parabol bilgisini bilerek hareket etmemiz gereken bir soru. Şimdi dik koordinat düzleminde f ikinci dereceden fonksiyonun grafiği ile f'in x ekseni boyunca 4 birim sola ötelenmesiyle oluşan g fonksiyonun grafiği aşağıda verilmiştir. Yani g fonksiyonu aslında bizim f fonksiyonumuzun 4 birim sola ötelenmiş hali ise şöyle diyelim mi? X artı 4'tür diyelim mi? Diyebiliriz. F ve g fonksiyonu kesim noktası olan A noktasının ordinatı 1'miş. Bunun ordinatı yani y değeri 1'miş. Buna göre g eksi 6 eksi f2 nedir demiş. Şimdi dikkatli bakın. F fonksiyonunun tepe noktası nerede? Orijin üzerinde. O zaman biz fx'i ax kare kabul edelim. Neden ax kare? Çünkü hani onun nesini bilmiyorum. Baş katsayısını bilmiyorum ama orijinden geçtiğini görüyorum. Doğru mu? Aynen, o zaman fx dediğin şey ax kare. Peki gx dediğiniz şey ne? Fx artı 4. O zaman gx'i nasıl yazalım? Şuraya gx'i de x yerine x artı 4 yazalım. Değil mi? Sonuçta gx dediğiniz şey fonksiyonda x yerine x artı 4 yazıyoruz. O zaman a tane x artı 4'ün karesi oldu. Şimdi bu bilgiyi ben size bolca karşılaştırdım. Fonksiyonda yaptık. Polinomda yaptık. İkinci dereceden denklemde yaptık. Parabolde yaptık. Tekrar fonksiyonda yapıyoruz. Yani ben sürekli aynı şeyleri ne yapmaya çalışıyorum? Önünüze getirmeye çalışıyorum ki artık bilgi otursun sizde iyice diye. Ki bence oturmuştur. İki fonksiyonu kesim noktası bulmak için ne yapıyoruz? Fonksiyonları birbirine eşitliyoruz. O zaman biz de a çarpı oralara yazayım mı? Hadi yazayım, buralara geleyim. A tane x artı 4'ün karesi eşittir a tane x kare yaptı. Şimdi ikisinde de a var, a'ları silelim. O zaman x artı 4'ün karesi eşittir x kare yapar. Açalım paşalarım. Açalım. X kare artı 8x artı 16. Ne eşit x kareye? X karelere güle güle. Bunu bu tarafa attım. 8x eşittir eksi 16. X eşittir eksi 2. Hocam çok hızlı gidiyorsun deme. Sen de o zaman videoyu biraz hızını kısalt. Azalt. Ama şimdi sonuçta şöyle. Ben sana bunu nasıl yapılacağını söyledikten sonra bundan sonrakiler işlem açıkçası. Orada senin çarpanlar ayırma bilgin kuvvetli olmalı. Denklem bilgin hızlı olmalı. Ben senden 3-5 saniye hızlı yapabilirim ama gidişatımız aynı. Tamam. X demek ki eksi 2. Demek ki burası neymiş? Eksi 2'ymiş. Peki o zaman ben şunu net söyleyebilir miyim? Ben bu noktanın iki fonksiyon üzerinde de olduğunu, yani f'te kullanacak olursak fonksiyonu eksi 2 yazarsam 1 olduğunu, o zaman buradan biz a'yı bulabiliriz. X'e eksi 2 verdim. A tane eksi 2'nin karesi ne eşit 1'e? O zaman a buradan ne yaptı? 1 bölü 4. He, o zaman g fonksiyonumuzu şuraya yazalım isterseniz. Hatta tabii g fonksiyonumuzu buraya yazalım. A'sını kaç bulduk? 1 bölü 4. O zaman 1 bölü 4 x artı 4'ün karesi yapar. Peki fx ne yapar Soner'cim? Fx de 1 bölü 4 x kare yapar. Tamam. O zaman g'ye eksi 6 yaz. Buraya eksi 6 yaz. O zaman ne yapar? 1 bölü 4 eksi 6 yazarsam eksi 6 artı 4 eksi 2. Eksi 2'nin karesi eksi f2. Buradaki x yerine de 2 yazacağız. O zaman 1 bölü 4 ne yapacak orası? 2'nin karesi yapacak. Baktığınız zaman ne yaptı? 1 bölü 4 çarpı 4 eksi 1 bölü 4 çarpı 4'ten Bizim sonucumuz ne çıkar arkadaşlar? 0 çıkar diyebiliriz. Bu da 45. sorumuzun çözümüydü. Yani ötelemeyi kullandık, kesişmesini kullandık, parabol bilgisini kullandık. Soru birden fazla durum içeriyor, birden fazla başlık ve kazanım içeriyor. Bilginiz olsun. Geldik 46'ya. 46 sert ve düşünmeli bir soru, tehlikeli de bir soru. Dikkatli olalım. Lütfen beraber çözelim. Takılmış olabilirsin. Hiç dert değil. ÖSYM ama bu soruyu sever. ÖSYM bu sorudan sordu, soracaktır da. Çünkü tam böyle istediği hareketler var bu soruda. Bak şimdi bir fx'imiz var, bir fmx'imiz var, bir de nfx'imiz var. Şimdi fonksiyon içinde yaptığımız işlem x ekseninde ters etki ediyordu. Nfx fonksiyon dışında yaptığımız işlem de ne yapıyordu? Y ekseninde aynı etki ediyordu. Doğrusal fonksiyonun grafikleri çizdikten sonra dizgisel bir hatadan dolayı y eksenini ne yapmışız? Aşağıdaki görüntü oluşmuş. A burada buraya gelecek. <laughs> Aşağıdaki görüntü oluşmuştur. Buna göre 1 bölü m artı n nedir demiş. Bak şimdi. Burada şunu anlatmaya çalışıyoruz bu soruda. Fonksiyonun içinde işlem yaptık. Mesela bir fx'imiz var. Bir de ne var? Fmx'imiz var. Bir fx'imiz var. Bir de neyimiz var? Nfx'imiz var. Şimdi bu fonksiyonun içinde işlem yapıyor. Dışında işlem yapıyor. Yani y'leri etkiliyor. Y'leri etkilerken x'ler aynı kalacak. X'ler aynı kalacak. X'lerin aynı kaldığı burası var. Bak o zaman bunların bir tanesi fx'tir. Bir tanesi nfx'tir. Bak şimdi şurada da fonksiyon içinde işlem yapıyor. Fonksiyon içinde işlem yaptığın zaman x'ler oynayacak, y'ler sabit kalacak. Şimdi y'ler sabit kalacağına göre galiba bak bu fx olduğunu kabul edersek o zaman bunu da ne kabul edeceğiz? Nfx, oh pardon içinde işlem yapıyorduk. Fmx olduğunu söyleyeceğiz. O zaman bu çizdiğimiz şurada tırtıklı olan kısım benim için aslında ne oldu? Y ekseni oldu. Onu ben siyahlı çizeyim mi? Şöyle. Bu benim için artık y ekseni. Bak bakalım doğru oluyor mu? Fx ile nfx'i düşündüğümüzde dışında işlem yaptığımız zaman y'ler değişiyor, x'ler sabit kalıyor. Fx ile fmx'i incelediğimizde de fonksiyonun içinde işlem yapıyoruz. X'ler değişiyor, y sabit kalıyor. Bakın burada da y sabit kaldı. Güzel. O zaman hangisinden başlayalım? Şundan başlayalım. Bir bunu bir de bunu inceleyelim. Şimdi normalde bakın fonksiyon y'ye göre dönmüş. Bir orada ne var? Simetri var. O zaman ben buradaki m'in eksi olduğunu söyleyebilirim. Ama tabii şöyle olmuş. Burası 4 birimken burası 12 birime çıkmış. Yani aslında fonksiyon genişlemiş. Fonksiyon içinde işte yaparken genişliyorsa o zaman aslında ters etki edecekti. O zaman m dediğiniz şey 3 katına çıkması için bizim bu şekilde bir değere sahip olmamız lazım. Demek ki m eksi 1 bölü 3 olması lazım. Yani burası ne olacak? F eksi x bölü 3 olacak ki 3 oranında genişletelim. Tabi bu arada y eksene göre simetri alalım.
M'i bulduk o zaman. O zaman burası 1 bölü m diyorsa 1 bölü m ne yapacak? Eksi 3 yapacak. Bunu yazdık. Artı. Sıra geldi n'e. Şimdi burada biraz aslında analitik bilgimizde konuşturacağız. Bakın bir. Şimdi mesela şunlar eşit. Neden? Çünkü burası 0. Orijin. Burası 6'ya 6. O zaman bununla bu aslında bir orta taban var burada. Şunu fazladan sildim. Yani şurası 1 ise şurası 2. Tamam. Peki şuradaki benzerliği kullanarak hareket edebilir miyiz? Ederiz. Mesela burası 4, burası 6. O zaman orayı silesim tutuyor hep. Burası mesela ne yapalım? Buraya 4A dersem burası 10A yapar mı? Benzerliğim şöyle. Bak şunun şuna oranı. Evet. Burası 10 sa burası da 20 yapar mı? Yapar. Burası da totalde 20A'dan buraya 16 kaldı mı? Kaldı. Şimdi şu doğrunun eğimi ne oldu? Dikkatli bakın, 20A bölü 4'ten 5A oldu. Peki bu doğrunun eğimi ne oldu? Hangisinin? Şunun. 4A bölü 4'ten eğim şuradaki üçgenden bakıyorum. A oldu mu? Oldu. Yani aslında ne yapmış? 5'te 1'ine düşürmüş. Yani bu n aslında ne olacaktır? 1 bölü 5 olacaktır. O zaman burası nedir? 1 bölü 5'tir. Bunları toplarsanız ne yapar arkadaşlar? Eksi 14 bölü 5 yapar diyebiliriz. Bence de sert bir soruydu. Bilginiz olsun. 46. soru. Şimdi geldik 47'ye ve 47 ile beraber aslında konu anlatımını tamamlamış oluyoruz. Daha sonra da hemen arkasında ne yapacağız? Çıkmış sınav sorularını beraber çözeceğiz. Toplam kaç tane vardı? 6 tane mi ne vardı? Şimdi f sıfırdan büyük olmak üzere fx fonksiyonu ile fx artı m fonksiyonunun x ekseni üzerinde ortak iki noktaları olduğuna göre. Bak m pozitif diyor ve diyor sen bu hareketi yapıyorsun diyor. Şimdi bu hareket kim güzel kardeşim? Bu fonksiyon ötelemesi. İçinde işlem yaptık. M de pozitif olduğuna göre biz m birim sola öteleyeceğiz. Ve x ekseni üzerinde iki noktada kesişecekler mi? Fonksiyonun x ekseni üzerinde ortak iki noktaları varsa. E peki şimdi şunun üzerinden geçe geçe gitsem, şöyle yapsam, mantıken düşünsek, ben bunu ötelediğimde iki noktada kesişebilmeleri için aslında şöyle bir şey olması lazım. Ben onu biraz çirkin çizmişim gibi oldu ama şöyle bir şey olması lazım. Yani şu nokta şuraya denk geldiğinde bu da buraya denk gelecek. E peki nasıl olur o? Yani m birim ötelemiyor muyum? O zaman burası m birim olmalı. Burası da m birim olmalı ki ne olsun? Bu nokta buraya gelsin, bu nokta da buraya gelsin. O zaman şöyle yapalım mı? Şu mesafeler eşit diyelim mi? Diyelim. O zaman büyükten küçüğü çıkararak hareket edelim. 2K'dan 1 çıkardım. Bundan bunu çıkardım. Aradaki mesafeyi buldum. Eşittir. 1'den eksi K çıkaralım mı? Çıkaralım. O zaman 2K eksi 1 eşittir K artı 1 ise bunu buraya, bunu buraya atarsak K kaç yapar? 2 yapar. Demek ki K dediğim şey 2'ymiş.
Yani burası eksi 2. Burası 1. Burası 4. K'yı ne bulduk? 2 bulduk. Şimdi peki bu m birim öteliyorduk ya, aslında 4'ü 1'e getirmek için demek ki 3 birim öteleyeceğiz. Yani bu vatandaş bana F5'i soruyor diyeceğiz. Bunu kenara aldık. Şimdi buraya kadar güzel. Ama biz bunu bir de fonksiyona yazacağız. Sıkıntı burada. Şimdi ben burayı siliyorum. Ben k değerini biliyor muydum? 2. O zaman burası ne oldu? Eksi 2. Doğru mu? Burası eksi 2 oldu. Burası 4 oldu mu? Oldu. Şimdi ben aslında fonksiyonumun x ekseni kestiği noktaları biliyorsam burası x artı 2, x eksi 1, x eksi 4 müdür? Fonksiyonu yazıyoruz ya, polinom yazar gibi. X ekseni kestiği noktalar kökleriydi. Peki hocam buradan geçiyor da niye, nasıl sen biliyorsun onun birinci dereceden olduğunu? Şimdi bak, eğer ki orası başka bir dereceli olsa, mesela tek olsa orada bir bu şekilde bir böyle bir hareket yapacak. Öyle bir hareket yapmadığı için buradaki derecelerin hepsi tektir. Tamam mı? O kadar detaya girmiyorum ama bilin siz, o bir farklılık görürsünüz siz onu. Mesela o zaman o şöyle olmalıydı. Ve bu olduğu zaman o bizim için 3. dereceden olabilir. Şu anlık 1. dereceden. Bir de başına a koyuyorum. Neden? Çünkü ben fonksiyonumun hani bu kökleri var ama fonksiyonu tam ne bilmiyorum. Onu da nasıl bulacağım? Mesela x'e 0 vereceğim, 2 gelecek. 0 verdim, 0 verdim, 0 verdim. Ne oldu? 2 oldu. O zaman 2 eşittir a çarpı 2 çarpı eksi 1 çarpı eksi 4. Şunlar birbirini götürse a ne yapar? 1 bölü 4 yapar. Demek ki a'sı 1 bölü 4'müş bu fonksiyonu. Şimdi biz ne yapacağız? F5'i bulacağız. F5'te nedir? 1 bölü 4 çarpı 5 yazdım. Kaç geldi? 7. Kaç yazdım? 5 yazdım. 4, 5 yazdım. 1. Şunlar birbirini götürse o zaman bizim için F5 nedir arkadaşlar? 7'dir diyebiliriz. Bu da 47. sorumuzun çözümüydü dedikten sonra hadi bakalım şimdi çıkmış sınav sorularıyla dersimize devam edelim. Geldik birinci sorumuza. A ve B gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde böyle bir fonksiyon vermiş. Tanımlanan fonksiyon pozitif gerçel sayılarda pozitif, negatif gerçel sayılarda negatif değerler almaktadır. Bak şimdi. Şöyle bir koordinat düzlemi çizsem. Benim fonksiyonum bir burada takılacak, bir de burada takılacak. Benim anladığım o. Peki aradaki geçişi, transferi nasıl sağlayacaksın? İşte benim fonksiyonum buradan geçtiğine göre ancak öyle sağlayabilirsin. Ne ikinci bölgeye ne de dördüncü bölgeye uğramalı benim fonksiyonum. Çünkü pozitiflerde pozitif, negatif gerçel sayılarda negatif değerler alıyor. Değer ne demek? Görüntü demek. Anlaştık mı? Şimdi daha sonra bak senin fonksiyonun burada aşağı düşmüyor. Kesin bilgi. Peki hep pozitif oluyor değil mi? Pozitif oluyor. Hep negatif oluyor değil mi? Oluyor. Demek ki benim fonksiyonum sıfırlamıyor da. Demek ki benim fonksiyonum burada takılır ama burada takılır ama o devamını bilmiyorum. Ne olmayacak? X eksene değmeyecek. Bak o zaman ben şunu söylerim. Benim fonksiyonumun burada bir tane kökü vardır. O da sıfırdır. Yani bu fonksiyonu sıfır yazarsanız sıfır olacaktır. O zaman sıfır yazdığımda sıfır oluyorsa şurası sıfırdır. Yani sabit terim yoktur. Yani benim fonksiyonum ne oldu? X parantezinde, hatta şöyle önce düz yazayım. X küp artı 7x kare artı ax oldu.
Peki x parantezini alırsam x kare artı 7x artı a yapar mı? Yapar. Peki benim fonksiyonum başka x ekseni kesen 0 var mı? Yok. O zaman ne diyeceğim abi? Bunun delta sıfırdan küçüktür diyeceğim. Anlaştık. O zaman buradan ne gelecek? B kare 49 eksi 4ac küçüktür 0. Bunu bu tarafa attık. 4a büyüktür 49. Her tarafı 4'e bölersek 11, 75 ya da 49 bölü 4 de geç. <laughs> Yani 12 küsür. 11 olur mu ya? 12, 25. Nasıl kötü yaptım? 12, 25'ten büyük mü olacak? Evet. Bu şartı yerine getiren en küçük tam sayı nedir? 13'tür diyeceğiz ilk sorumuz için. Güzel, tehlikeli bir soruydu. Bilginiz olsun. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Dik koordinat düzleminde FGH doğrusal fonksiyon grafikleri aşağıda verilmiş. Bu fonksiyonlarla ilgili ötelemeler yapmış ya da simetri dönüşümler yapmış. Şimdi burada ne yapmış? 3 birim sağa kaydırmış f'i ve ne olmuş? G olmuş. Şimdi kaydırma hareketi nerede var? Bence burada var. O zaman bir kere ne olacak arkadaşlar? Burası fx fonksiyonu aslında. Bunu 3 birim sağa kaydırınca gx fonksiyonu olsun. Tamam. H fonksiyonu da f'in neydir? X eksene göre simetri. Çünkü önünde eksi var. Tamam, o zaman bu da ne yaptı? Hx yaptı. Tamam, okey. Bir de ne soruyor? F0, G0, H0'ı. Şimdi F0 en büyükleri. Sonra H0, sonra da nedir? G0'dır. O zaman en küçük G0. Sonra H0. O zaman şu, sonra da F0. Yani doğru cevabımız ne geldi? Denizli geldi diyebiliriz herhalde, değil mi? Yani x ekseni kestiği noktalara, pardon y ekseni kestiği noktalara göre büyüklük küçüklük sıralaması yaptık. Geldik sağ tarafa 3. sorumuza. Aşağı dik koordinat düzleminde gx fonksiyon grafiği verilmiş. Bunu istiyor. Şimdi sınav esnasında fonksiyon konusu, şu an fonksiyon çözdüğümüz için sen bunu bir fonksiyonla ben çözerim dersin. Ben de sana derim ki ya arkadaş burası aslında gx fonksiyonu da. Gx fonksiyonu ne? Burası 1, burası 2 ise 1 bölü 2x değil mi? Tamam, bunu oynat abi. Olmaz mı? O zaman biz ne yapacağız? X yerine x artı 1 yazacağız. O zaman x yerine x artı 1 yazarsak x artı 1 bölü 2 olacak. Sonra bunu da 2 ile çarparsak bunu da 2 ile çarpacağız. O zaman bu arkadaş bizim için direkt x artı 1 olmuş oldu. O zaman ben aslında bunun yerine yani y eşittir x artı 1 doğrusunu arıyorum. X'e 0 versek y'si 1 değil mi? X'e 0 versek y ekseni 1'de, y'ye 0 versek kimden bahsediyorum burada? Y'ye 0 versek x'e eksi 1'de kesecek. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Bursa geldi diyebiliriz. Ben hiç ötelemeden yapmam açıkçası. Boş ver.
Anlaştık. Hadi bakalım geldik dördüncü sorumuza. KPT gerçel sayılar. Bakın yine bir benzeri. ÖSYM bu soruları seviyor, söylemiştim. Yani öteleme, simetri, dönüşüm hareketlerini ben de burada fonksiyonumuzu bilmeden belli bir fonksiyon üzerine göstererek diğerlerine geçiş yaptırtıyor. Şimdi diyor ki bir tanesi fx artı k diyor. Yani bir tanesi yukarı ötelemiş diyor. F'e göre. Bir tanesi P'de böyle oynatmış diyor. Bir tanesi burada ne yapmış diyor? Daraltmış, sıkıştırmış diyor. Tabi burada eksiler artılar da olabilir. Şimdi şu bizim fonksiyonumuzu yukarı aşağı ötelediyse bence bak bu da dışında işlem yaptıysa dışında yaptığımızda bizim nerede yansıyacak? Böyle olacak. Doğru mu? O zaman bence bizim fonksiyonumuz normalde bu şekilde olmalı. O zaman bu arkadaş onu takla attırdıysa P eksidir abi. Neden? Çünkü bu böyle olmalı. Ama bak burada ya bu şimdi. Bu yukarıda da olabilir, aşağıda da olabilir. Ama şey olarak, şekil olarak bu burada. E peki bu ne yapacak? Onu ters çevirttirmiş. Demek ki P eksi olacak. Hatta şöyle iddialı konuşabilirim. Bunu ters çevirttirmiş ya. Normalde mesela atıyorum böyleymiş bu da bu hale getirmiş. Demek ki aslında bu yukarı ötelemiş. Yani bence K artıdır. P de eksidir. O zaman ne yaptık? K'yı artı kabul ettik. P'yi eksi kabul ettik. Peki burada ne yapmış? Fonksiyon içindeyse x'ler oynuyordu. X'ler oynadığı zaman da bu mesela şuradayken böyle bir dönmüş. Y'ye göre simetri almış. O zaman bu da eksidir. Yani bu da eksidir. Artı eksi eksi var mı? Var. Doğru cevabımız ne geldi? Ceyhan geldi diyebiliriz. Bu şekilde aralarındaki ilişkiyi kovalayarak ne yapabiliriz? Soruyu çözebiliriz dedikten sonra 5. sorumuzda ne yapmış oluyoruz? Dersimizi tamamlıyoruz değil mi? Atlamıyorum. Evet, 5. soruyla dersimizi tamamlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi A 2'den büyük, B de 1'den küçük olmak üzere. Şimdi bu arkadaş 2'den büyük. 2,5 falan yani. Değil mi? Şimdi bu da 1'den küçük. Bu da o zaman atıyorum 1 bölü 2 mesela. 0,5. Şimdi ne yapıyoruz biz? Beraber inceleyelim. Bu fonksiyonu 2 birim sola öteliyoruz. Şimdi bunun tam döndüğü yer 2,5'ta falansa mesela. Yani 2'den büyük bir yerdeyse o zaman bunun döndüğü yer artık sola öteleyeceği için yine bu tarafta kalacak ama böyle bir şey olacak. Şöyle bir şey olacak. Tamam mı? Artık burası ne oldu? İşte sıfırdan büyük ama orası kesin. Bu bir taraf birazcık daha sola kaydı. Şimdi şurası kaçtaydı? Yarımdaydı değil mi? Yarımdaydı. Ben bunun mutlağını alırsam bu böyle yukarı katlayacak mı? Şurası yukarı katlayacak mı? Evet. Mutlak aldığım için x ekseni altta kalanı yukarı katladım. Bu da böyle oldu. Tamam, bunu da hallettik. Şöyle. Sonra bir birim aşağı indireceğiz. Bak şimdi ben bunu bir birim aşağı indirdiğimde güzel abim. Şunların hepsini alabilecek miyim? Bir birim. Şimdi bunun döndüğü yer yarımda ya. O zaman bir birim aşağı indirdiysem bu arkadaş otomatikman aşağıda kalacak. O zaman benim grafiğimde şurası aşağıda kaldı. Şu solda kaldı, şu sağda kaldı, şu da burada falan kaldı.
O zaman biz bunu arayacağız abi. Şimdi ben bunu getireyim böyle hepsinin içine getireyim. Şimdi bu döndüğü yer şurada kalacak değil mi? Evet. Döndüğü yer orada kaldı, bak bu. Bu da olabilir. Bu olmaz. Teğet olmayacak. Bu zaten olmadı. İptal. Bunu eledim. Bunu eledim. Bu da yukarıda kaldı. Bunu da eledim. A, B şıkları. Ama bak bu şurası solda kalacaktı. Bak tam istediğimiz oldu. Hatta tam onun dediğini çizdim. O zaman doğru cevabımız ne geldi? 5. sorumuz için Adana geldi diyebiliriz. Ve böylece arkadaşlar fonksiyonu 5 derste tamamlamış olduk. Şimdi bugün Cuma ile beraber 2 ders videosuyla fonksiyonları tamamlıyoruz. Cumartesi hız kesmeden pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi yaklaşık 7 günde ben size trigonometriyi, yani haftaya cumartesi bizim trigonometri bitmiş olur arkadaşlar, bilginiz olsun. Hadi bakalım. Şimdi sen bu konuyla ilgili mutlaka kendi kaynağından, orijinal yayınlarından soru çözüyorsun. Orijinalde bununla ilgili çok güzel sorular var. Bilginiz olsun. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.